Herkese selamlar. Loki'nin ikinci sezonunun 5. bölümü de yayınlandı. Bugün sizlere Loki dizisinin 5. bölüm incelemesiyle karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle diziye kaldığımız yerden, yani 4. bölümün sonundan devam ediyoruz. Ne yapacağını bilmeyen, aşırı korkmuş bir Loki görüyoruz ve bu hiç de alışık olduğumuz bir durum değil. Zaman tezgahında Loki'yi yapayalnız görüyoruz. Nedeni ise bütün evrenlerin yok olmasından dolayı TVA diye bir şey kalmıyor. Bütün herkesin kendi zaman çizgilerine geri gittiğini düşünüyorum. Ve Loki yine zaman kayması yaşamaya başlar. Bence bunun nedeni ise TVA'deki diğer herkesin kaybolduğu gibi bütün evrenlerin yok olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Zaman kayması yaşayan Loki sürekli geleceğe gidip geri gelir. Ve bir anda ise bütün TVA'nin yok olmaya başladığını görüyoruz. Tam o anda ise Loki'nin zaman kayması yaşamasıyla diziye giriş yapıyoruz. Dizi, Casey'nin kendi zaman çizgisinde bir hapishaneden kaçmasıyla başlıyor. Sanki Prison Break izliyormuş gibi oldum gerçekten. Loki, Casey ile aynı zaman çizgisine gelir ve Casey Loki'yi tanımaz. Bence Loki, TV'deki herkesin zaman çizgilerine gidecek ama Loki'yi kimse tanımayacak. Aynı ilk bölümdeki gibi oluyor resmen. Şimdi ise Mobius'un zaman çizgisine giderek sonunda hayalini gerçekleştirdiğini onu bir jet ski ile görüyoruz. Aslında Mobius'u bir jet ski satıcısı olarak görüyoruz. Başka bir zaman çizgisine geçtiğimizde ise Obi'yi bir yazar olarak görüyoruz. Loki'yi ise bu sefer Obi'nin yanında görüyoruz. Loki ile Obi, Loki'nin neden zaman kayması yaptığını araştırırlar. Obi bunun düzeltmenin çözümü Tempad olduğunu söyler. Ve Loki ise bunu yapabilmesi için TVA'den ayrılmadan önce yanında getirdiği TVA kılavuzunu ona verir. Şimdi ise Loki'yi Mobius'un evrenine gelmesiyle devam ediyoruz. Loki ve Mobius konuşurken Tempad'i yapan Obi onların zaman çizgisine gelir. Loki sırasıyla tüm ekibi bir lider gibi toplamaya koyulur. Bu bölümde fesatlık tanrısı olan Loki yerine kahraman bir Loki görüyoruz. Loki'nin karakter gelişimini bu bölümde çok iyi işlemişler. Loki, Sylvie dışında bütün ekibi Obi'nin ofisinde toplar. Ve tek eksik olan Sylvie için onun olduğu zaman çizgisine gelir ve Sylvie Loki'yi tanır. Loki, Sylvie'den TVA için gelmesini geri ister. Ama bunun Loki'ye bencilce olduğunu söylediği için geri gelmez. Ve Loki ayrıldıktan sonra Sylvie'nin evreni yok olmaya başlar. Sonra Sylvie Loki'nin yanına gelir ve bu duruma bir çözüm bulunmasını ister. Tam o sırada evren ve Loki dışında herkes parçalanmaya başlar. Buna izin vermek istemeyen Loki zaman kaymasını kontrol eder ve Sylvie'nin geldiği zamana geri döner. Zaman kaymasını bir avantaja çevirmek isteyen Loki, zaman tezgahına geri gelmesiyle dizi biter. Bence Loki'nin geldiği zaman ilk bölümdeki Mobius'un dallanmayı düzelttiği zaman. Evet arkadaşlar, Loki'nin 5. bölümü böyleydi. Bence gayet güzel bir bölümdü. Bu bölümde Loki'nin karakter gelişimi ve kahramanlık içgüdüsüyle yaklaşması çok iyi işlenmiş. Sizler bu bölüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.